Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar sizlerle çok güzel bir paylaşım yapmak istiyorum. Gökberk Demirci hayranlarının biri bir paylaşım yapmış. Özge Yağız'la Gökberk Demirci'nin bir fotoğrafını paylaşmış. Gördüğünüz gibi yepyeni bir fotoğraf ve sana çok güveniyorum, seni çok seviyorum paşam diye yorum yazmış. Ve arkadaşlar Gökberk Demirci bu hayranın ona yazdığı mesajı beğenmiş. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Özge Yağız'la ayrılar fakat Gökberk Demirci susuyor. Hayranları Gökberk Demirci bir şeyler bildiği için yani her şeyi yoluna koyacak ve zaman gerekiyor diye paylaşımlar gelmiş. İnşallah arkadaşlar Gökberk Demirci susuyor fakat sonunda çok güzel bir haber alırız ve yeniden Özbek çiftini bir yerde görürüz. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun.